Hoş geldiniz. Bugün finansal güvenliğin değişen doğasını mercek altına alıyoruz. Geleneksel olarak hani teknik bir kale olarak gördüğümüz bu alan artık doğrudan insan psikolojisine hedef alan tehditlerle yüzleşiyor. Bu da bizi temel bir soruya getiriyor. Finansal güvenlik özünde hala yetkisiz erişimi engellemek gibi teknik bir mesele mi? Yoksa odağını karar anının güvenliğine kaydırması gereken davranışsal bir soruna mı dönüştü? Benim argümanım, tanımın artık kökten değişmesi ve insan davranışını merkeze alması gerektiği yönünde.
Ben ise davranışsal unsurların artan önemini kesinlikle kabul ediyorum. Ancak temel teknik korumaların hala en kritik savunma hattı olduğu ve bu odağı kaybetmememiz gerektiğini savunuyorum.
Yetersiz kalıyor. Şöyle ki, günümüzdeki kayıpların büyük çoğunluğu sistemlerin kırılmasından değil, kullanıcıların manipüle edilmesinden kaynaklanıyor. Dolandırıcı artık kapıyı kırmıyor, kapıyı içeriden açtırıyor. Kullanıcı kendi şifresiyle giriyor, kendi onayıyla para gönderiyor. Yani dolandırıcının vergi borcunuz var hemen ödeyin dediği o panik anında sistemin kullanıcıya sadece şifrenizi girin demesi yetmiyor. Sistemin bir dakika bir vergi dairesi sizden asla bu şekilde ödeme istemez gibi bir uyarıda bulunması, bir bilgi sunması gerekiyor. İşte bu karar güvenliğidir ve asıl odak noktamız bu olmalı.
Ben o noktada tam olarak aynı fikirde değilim çünkü finansal güvenliği tamamen davranışsal bir sorun olarak çerçevelemek, yani on yıllardır inşa ettiğimiz o temel kaleyi boş bırakma riski taşıyor. Bahsettiğiniz karar güvenliği son derece önemli, evet, ancak bu erişim ve işlem güvenliğinin bir alternatifi değil, onların üzerine inşa edilmesi gereken bir katman. Kaynak metninde de belirtilen 3 katman, erişim, işlem ve karar bir bütündür. Birini diğeri için feda edemeyiz. Yani dolandırıcının kullanıcıyı ikna etmesi bizim teknik savunmayı gevşetmemiz için bir gerekçe olamaz. Aksine o ikna anında bile kullanıcıyı koruyacak son kale yine sistemin kendisidir.
İşte bu çok kritik bir nokta. Sorun artık teknik değil, tamamen psikolojik. Dolandırıcılar korku, acele ettirme, otorite taklidi gibi yani bizim en temel zaaflarımızı kullanıyor. Bankacılık sektöründeki herkesin bildiği bir gerçek var. En karmaşık güvenlik sistemini bile aşmanın en kolay yolu içeriden birini telefonda ikna etmektir.
Kesinlikle.
Bu yüzden sormamız gereken soru hesaba kim girdi değil, bu karar hangi psikolojiyle alındı olmalı. Bir kullanıcı panik halindeyken en güçlü şifre bile onu koruyamaz.
Korku ve acele ettirme gibi yöntemlerden bahsettiniz.
Hı hı.
İşte tam da bu yüzden o anlarda devreye giren teknik bir durdurucu akış hayati önem taşıyor.
İnsan psikolojisi zayıfladığında onu koruyacak olan yine sistemin kendisidir. Örneğin, kullanıcının normalde yapmadığı yüksek meblağlı bir transferde sistemin işlemi otomatik olarak bekletmesi veya ek bir sesli onay istemesi. Bu, manipüle edilmiş bir kullanıcıyı bile kurtarabilir. İnsan zafiyetini kabul ediyoruz ama çözüm teknik kontrolleri daha da sıkılaştırmaktır. Odağı soyut alanlara kaydırmak değil.
Ama o durdurucu akışlar bile eğer doğru tasarlanmazsa kullanıcı tarafından hızla geçiliyor. Çünkü çözüm, yani asıl çözüm insanı koruyabilmekte yatıyor. Sistemlerimiz zaten yeterince güçlü ancak insanı anlamakta ve korumakta yetersiz kalıyorlar. İhtiyacımız olan şey kullanıcıyı suçlamadan sadece bir anlığına yavaşlatan, bu işlemi neden yapıyorsunuz gibi basit ama etkili sorular soran davranışsal tasarımlar. Bu bir kod probleminden çok bir psikoloji ve tasarım problemi.
Daha doğru sorular sormak kulağa hoş gelse de biraz soyut bir kavram. Oysa yetkisiz erişimi veya belirli limitlerin üzerindeki şüpheli işlemleri engelleyen teknik kurallar somuttur ve kanıtlanmıştır. Davranışsal çözümlere aşırı odaklanmak bizi ölçülebilir ve güvenilir teknik protokollerden uzaklaştırabilir. Yani en iyi niyetle tasarlanmış bir davranışsal akış bile temel bir sistem açığı varsa hiçbir işe yaramaz. Önceliğimiz her zaman o teknik temeli sağlam tutmak olmalı.
Toparlamak gerekirse, tehditler evrim geçirdi ve artık sadece sistemleri değil, doğrudan insan zihnine hedef alıyor. Bu nedenle finansal güvenliğin tanımını ve yaklaşımını insanı ve onun karar anlarını koruyacak şekilde güncellemek bir zorunluluk. Teknik önlemler temeldir, doğru. Ancak artık tek başına yeterli değil.
Davranışsal tehditlerin yükselişi bir gerçek, ancak bu finansal güvenliğin temelinin teknik koruma olduğu gerçeğini değiştirmez. Benim duruşum net. Yeni tehditlere karşı en etkili savunma, mevcut teknik duvarları yıkmak değil, onları insan psikolojisini anlayan yeni katmanlarla daha da güçlendirmektir. Biri olmadan diğeri mutlaka eksik kalacaktır.
Görünen o ki bu konu teknolojinin ve insan davranışının tam kesişiminde duruyor ve tek bir doğru yanıtı olmayabilir. Farklı bakış açılarını değerlendirmek, materyaldeki konunun ne kadar katmanlı olduğunu anlamamıza kesinlikle yardımcı oluyor.